Merhaba arkadaşlar. Tekrar karavanıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz uzun zamandır yollardayım ve Samandağ'dan başlamıştım. Şu anda Antalya Çıralı'ya kadar geldim ve buradan da devam edeceğim. Şu anda birkaç gündür Çıralı'dayım. Çok fazla normal video çekmeyi sevmiyorum ben. Yani içinde biraz heyecan, biraz adrenalin olması gerekiyor. O yüzden drone'la ya da işte normal kamerayla sahilde çekim yapmak yerine bu sefer de size Çıralı'yı tepeden göstermek istedim. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani o enerjiyi almak, o adrenalini yaşamayı seviyorum ben. Kendimi riske de atıyorum muhtemelen. Ama risk olmazsa heyecan da olmuyor. Heyecan olmayınca da her şey sıradan oluyor. Normal yaşadığınız hayattan bir farkı kalmıyor. Yani buralara kadar gelip de gerçekten çıkılması gereken dağlara çıkmadıktan sonra, inilmesi gereken kanyonlara inmedikten sonra çok da gezmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Zaten videolarımda da görüyorsunuz. Nerede dağ tepesi var, nerede kanyon var, ben oradayım. Şu ana kadarki tırmanma videolarımı izleyebilirsiniz. Kral Koyun'daki tepelere, dağlara tırmandım. Selinus Antik Kenti'nin ta tepesindeki kaleye kadar tırmandım ve riskli bir tırmanıştı. O da denize sıfır uçurumun kenarında tırmandım. Sonra yine Tahtalı Dağı'na tırmanmıştım. Yani bu şekildeki hayat bana daha çok enerji veriyor. Daha çok heyecanlanmamı sağlıyor. Ve bunlar olmadan da gezdiğimin bir anlamını ifade etmiyorum. Mesela işte herkes Köprülü Kanyon'a gitmiş. Köprü olan kısmını videolamış, çekmiş, yayınlamış. Ama ben 3 kilometre kadar içeri girip iki ırmağın birleştiği yeri sizlere gösterebildim ve orada zaman geçirdim. Benim için çok güzel duygulardı. Şimdi de Çıralı'ya geldim ve Çıralı'nın tam arkasında, yani şu bölümde yaslanmış olduğu bir dağ demeyeyim de kayalık var. Ve o kayalıkta üst noktada bir tane Kazık dikmişler oraya. Bir direk dikmişler. Ben buradan dürbünle baktığımda gördüm onu ve oraya onu diken biri varsa ben de oraya çıkarım dedim. Ve Çıralı'yı bir de şimdi oradan görün. Tabii arkadaşlar ben oralara tırmanırken kendime güvenerek tırmanıyorum. Kesinlikle Çıralı'nın o arka kayalıklarında tırmanacak herhangi bir güzergah yok, patika yok. O yüzden eğer tecrübeniz yoksa veya kendinize güvenmiyorsanız zorlu bir yol. Her tarafım yara bere içinde kaldı benim. O yüzden lütfen tırmanılacak gibi düşünüp de denemeyin. Çünkü daha önceden tırmanan bir genç vefat etmiş ve 10 gün sonra bulmuşlar kendisini. Ben biraz olsun kendime güvendiğim için oraya çıkıp o videoyu çekebildim. Ama dediğim gibi tecrübeli değilseniz ve tırmanma ile ilgili, yürüyüşle ilgili herhangi bir sıkıntınız varsa lütfen denemeyin. Çünkü gerçekten herhangi bir çıkış noktası yok. Kendinize uygun olan yerlerden tırmanmak zorunda kalıyorsanız, hadi tırmandınız diyelim, inemeyebilirsiniz. Çünkü iniş içinde herhangi bir rota yok. Ben tamamen spontane takıldım. Tamamen anlık gelişti olay. Hatta ekipmanlarım bile yanımda değildi ama yine de zor da olsa başardım. Kendinize yani biz de yaparız gibisinden bir durum söz konusu olursa kendinize güveniyorsanız deneyebilirsiniz ama lütfen ekipmansız yapmayın bu işi. Merhaba arkadaşlar. Çıralı'da bir kayalık var. Çıralı'yı tam tepeden görüyor. Ben de şu an oraya çıkmaya çalışıyorum. Henüz yolun başındayım biraz. Derenin kenarından yukarı çıktım. Kendime yol aça aça gidiyorum. Hayırlısı. Şu kayalığa tırmanmaya çalışıyorum. Burada bir yarık var. Bu yarıktan çıkmaya çalışacağım. Yalnız şurada bir mağara gibi bir şey var. İnşallah birinin yuvası değildir. Kapısında yumurta kırıkları var. Wow. Aşağıki yarıktan tırmandım. Şu anda bir ağacın içindeyim. Kayalıkta yukarı doğru gidiyor, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar. Şu anda kayanın tepesindeyim. Ve manzara Böyle. Şuradan geldim. Şimdi çevireyim ben onu. Arka tarafım böyle. Şuradan geldim. Ve şöyle yanlamasını yukarı doğru gideceğim. Zor yer buluyorum. Manzara da böyle. Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar suyum düşmüş. Kötü tabi. Bakın. Dönemiyorum şu anda suya bakmak için çünkü çok zor yerlerden geçtim. O önemli değil. Evet arkadaşlar. Burayı ağaçların içinden geliyorum. Şuradaki ağaçların içinden geliyorum. Şimdi kayalar çok keskin. En azından burası uygun bir yer. Yukarı doğru çıkıyorum. Kayaları görüyor musunuz? Çok keskin kayalar. Bakın. Çok keskin. Böyle yukarı doğru gidiyor. Evet, rüzgar başladı. Ama manzaramız şu anda böyle. Evet. Evet arkadaşlar. Yukarı çıktım. Her tarafım yara bere içinde kaldı. Bakın. Kanıyorlar. Suyum da yok. Buralarda taşların koyuğunda sular var. Eğer temizse içeceğim. Evet. Çıralı manzarası buradan daha iyi. Şu anda ben buraya çıkıyorum ama inanın nereden ve nasıl ineceğimi bilmiyorum. Onu da araya araya bulacağım. Hava biraz kapalı, yağmur yağabilir. Çıralı manzarası. Evet arkadaşlar. Yani Allah kerim. İnşallah görüşürüz. Bir sonraki zirveye yaklaştım. Bak, burada keçi pislikleri var. Keçilerin gezdiği yerde geziyorum. İnşallah inebilirim geri.
Wow. Wow. Ve böyle bakın. Evler giderek küçülüyor bende. Şu direğin olduğu yere gideceğim. Görüşmek üzere. Manzara. Evet arkadaşlar. Çıralı manzarası. Evet arkadaşlar. Bu zirveye kadar geldim. Bir şey bırakmam lazım. Yanımda da hiçbir şey yok. Şu gördüğünüz ipi solo traveler olarak buraya bağlayacağım. Geldiğinizde görürsünüz. Görüşmek üzere. Bağlıyorum. Evet. Solo Traveler buradaydı.